Yeryüzünün altındaki gizli dünyayı ve oradaki yaşamı biliyor musunuz? Buraları bazıları için cehenneme benzeyen, kaybolmuş ruhların, kan emen vampirlerin dünyası. Tanımayanlar mağaraları garip çıplak karanlıklar olarak görürler. Yer altında ve hiç bilinmeyen bir karanlığın ürküntüsünü duyarlar içlerinde. Ama mağaraların sırlarını çözmeye meraklı olanlar, bilim adamları ve pek çok turist için mağaranın derinliklerini tanımak son derece zevkli bir hobidir ve çok farklı bir anlam taşır. Onlar için bir mağara harikalar ve yaşam dolu bir dünyadır. Bir mağaraya girmeyi yeni bir dünya tanımak, yeni bir zaman dilimini yaşamak olarak görürler.
Mağaralar karışık, sessiz bir dünyadır. Orada kendi ayak sesiniz, damlayan bir suyun titreşimi, bir yarasanın kanat çırpınışından başka hiçbir şey bu ölüm sessizliğini bozamaz. Zifiri karanlıkta yaşayan mağara yaratıkları için yaşamlarının bir parçası olan bu karanlığın hiçbir sakıncası yoktur. Şeffaf vücutlu bu balık zaten kördür. Bu tatlı su istakozunun gözleri binlerce yıldan beri zaten yok olup gitmiştir.
Bu filmde yeryüzünün derinliklerinde bu gizli dünyayı, tarih öncesi insanların yaşamının bir parçasını, yarasaları ve dünya yüzündeki yaratıkların en gariplerinden bazılarını görüp tanıyacağız. Bunlar ilginç bir gelişmenin en şaşırtıcı örnekleridir.
İlk çağlardan bu yana bu karanlık ortama uyum göstermek ya da yok olmak ihtimalleri arasında bocalamış, sonunda kendilerini bu ortama uydurabilmiş yaratıkları görmek için gelin bize katılın ve mağaraları beraberce keşfedelim.
Amerika tarihin bir mirası olarak on iki bin kadar mağaradan başka bir o kadar da henüz keşfedilmemiş mağaraya sahiptir. Rehber Carlsbad Cavern Milli Parkı'nı gezenlere hoş geldiniz diyor. Şu anda yerin iki yüz otuz metre dibindeler. Günümüzde mağaralara genellikle gezinti ve bilimsel çalışma amacıyla giriliyor. Ama yüzyıllarca önce mağaralar, atalarımızın evleri, besin ve silahlarını sakladıkları yerler, hatta sanat galerileriydi.
Düşünün bir kere, bundan binlerce yıl önce buraları nasıldı? Ölmemek için öldürmek zorunda olunan bir yaşamda insanlar herhalde mağaralara tanrıların kendilerine bahşettikleri birer nimet gözüyle bakmışlardır. Burada yanan ateşi ne rüzgar ne yağmur söndürebilmiştir. Girişini koruyabildikleri sürece atalarımız kendilerini vahşi hayvanlardan ve ırktaşlarının yarattığı tehlikelerden uzak tutabilmişlerdir. Mağaralar tehlike dolu bir yaşamın güvence dolu tek ortamı olmuş. O devrin insanlarına zamanı değerlendirme imkanını tanımıştır.
Atalarımız düşünecek, öğrenecek zamanı mağaralarındaki sakin saatlerde bulmuşlar, taşı yontmayı, sivri bir mızrak yapmayı bu sırada akıl etmişlerdir. Belki de insanlık güvencede olmanın huzurunu ilk olarak mağarada tatmıştır. İnsanların ilk çağlarıyla ilgili bilgilerimizin kaynakları bu mağaralardadır. Mağaralardan çıkan bu taş parçalarından insanların vaktiyle kesmek ya da öldürmek için nasıl sivri aletler yaptığını öğreniyoruz.
Caves have been a natural home for ancient man ever since uh, humans were created. Uh, we have caves in Africa and Asia and North America.
Mağaraların pek çoğu bir dönem olsun insanlara barınaklık yapmıştır.
Most of these caves, if they were habitable at all, were used by ancient people.
Bunların en eskilerinden biri New Mexico'daki Sandia mağarasıdır.
Uh, one of the earliest that we know of uh, yet in North America is Sandia Cave near Albuquerque, New Mexico.
Bu mağarayı birkaç yıl önce bulduk. Buranın bir zamanlar insanlar tarafından hem de uzun süre kullanıldığı ortaya çıkıyor.
And we excavated this some years ago, and we found in it the evidences that ancient people had not only used it, but used it a lot.
Mesela buz çağı bizonlarından birinin burada öldürüldüğü anlaşılıyor. Tabii bu yaklaşık yirmi beş bin yıl önce geçen bir olay.
Uh, we have, for example, uh, evidence of killed Ice Age bison. This was, of course, some twenty-five thousand years ago.
O zamanın hayvanları bugünkünden oldukça farklıymış.
At that time, the animals here were much different than they are now.
Bu öldürdükleri bir mamutun toprak altındaki kazılardan çıkardığımız dişi.
Uh, they killed an ice mammoth. Uh, here is his tooth, and here is the, the leg bone of a mammoth here, which we dug from the depths of the cave.
Bu da ayak kemiğidir. O devrin avcılarının avlarını kömürde kızartıp yediklerini, ayak altından biraz uzağa attıkları kemikleri bulup inceleyince anlıyoruz.
And we see evidences of solid.
Sihir ve ayin insan ruhunun bir parçası olduğu ve mağaraların bu konuda da atalarımıza barınaklık ettiği incelemelerden çıkan bir başka sonuç. Bundan otuz bin yıl öncesine ait olan mağaranın duvarındaki bu resimler ve resim yazıları bir av ayininin görüntüleridir. Duvara kazınan bir bizon, mamut ya da yaban geyiği resmi bir gün sonra bu hayvanın avlanması duasından kalma izler olabilir. Diğer çizimler o devrin insanlarının yaşamlarındaki korkunç gerçekleri sergiliyor. İşte burada bir bizonun boynuzlarının kurbanı cansız yatıyor. Bu çizim belki de bir görgü şahidinin verdiği ifadedir. Bu şekilse sadece ben burada yaşadım, beni unutmayın diye bırakılmış bir iz olabilir.
Bu yerliler Amerika'daki ilk mağara adamları olabilir. Bu resim bundan binlerce yıl önce New Mexico'nun ovalarında bir av partisini canlandırıyor. Amerika'nın tanıdığı ünlü mağara adamları iki yüz yıl boyunca ziyaretçileri bu mağaralarda dolaştırıp onlara rehberlik etmişler, ciddi tehlikeleri büyük bir cesaretle göze alıp bu mağaraların kapılarını insanlığa açmışlardır. Kentucky'deki Mamut Mağarası'nı ilk keşfeden ve burada rehberlik yapan Stephen Bishop adındaki bir esirdir. Kendi kendini yetiştirmiş bir zenci çocuğu olan Bishop'ın mağaralar konusunda sahip olduğu bilgi ona dünya çapında bir ün kazandırmıştır.
İnsanların mağaralardaki keşifleri arttıkça onlardan edindikleri bilgi de çoğalmıştır. Bu tahta boru ve tekneler Amerikalıların İngilizleri yenmelerini sağlamıştır.
Şöyle ki İngilizler barut yapacak ham maddelerin Amerika'ya girmesini önlemek için donanmalarını yolladıklarında Amerikalılar barut yapmak için gerekli güherçileyi buradan elde etmişler ve silahlarını ateşleyerek savaşı kazanmışlardır.
bin sekiz yüzlü yıllarda bir doktor mağaraların temiz ve değişmeyen havasının verem hastalığına iyi gelebileceğini öne sürmüş ve Kentucky'deki Mamut mağarasında bu sanatoryumu yaptırmıştır. Güneşten mahrum ortamda deneme tam bir başarısızlıkla sonuçlanmıştır.
Çağımızın insanı artık mağaraları terk edip evlerine çekilmiştir. Günümüzde mağaralarda örümceğin her türlüsü, böcekler, yarasalar ve yüzlerce canlı yaratık yaşamaktadır.
Mağara üç bölümden oluşur. Giriş, alacakaranlık ve karanlık. Karanlık bölümde dünyanın en garip hayvanlarına rastlanır. Bu kör balık yaşamının tamamını toprağın altında geçirecektir.
Mağaranın karanlık ortamı yüzyıllar sonunda mağara canlılarına belirli yapısal değişiklikler getirmiştir. Şu tatlı su istakozuna bakın. Karanlıkta işe yaraması imkansız olan gözleri yok olup gitmiş. Onu düşmanlarından koruyan doğal renkleri de kaybolmuş.
Pek ender rastlanan ve en garip mağara hayvanlarından biri de bu kör semenderdir. O kadar az rastlanan bir hayvandır ki çekilebilmiş tek filmi belki de budur. Ataları bundan yüzyıllar önce mağaraya sığınmıştır. Genetik değişimler sonucu başı yassılaşmış ve rahat beslenmesini sağlamak için ağzı iyice genişlemiştir. Devamlı olarak suda yaşadığı için de solungaçları gelişmiştir. Suyun kaldırma gücü ayak adalelerinin fazla kuvvetli olmasını gerektirmediğinden ayakları incelmiş, uzayarak leyleğimsi bir hal almıştır.
Gözleri öylesine gerilemiştir ki artık dışarıdan fark edilmez hale gelmiştir. Derisinin derinliklerindeki siyah noktaların bir zamanlar göz olduğunu anlamak neredeyse mümkün değildir.
Yerin dibinde yaşayan daha pek çok hayvan vardır. Bu kör karideslere mağaralarda oldukça sık rastlanır. Bunlar semenderlerin en önemli besin kaynağını oluştururlar. Bu garip yaratıkları şekillendiren üç ana unsur su, karanlık ve zamandır. Mağaraların oluşumundaki doğal unsurlarsa su ve zamandır.
Burası Güney Kaliforniya'da bir sahildir. Köpüklü dalgalar sürekli bir şekilde kıyıdaki kayaları döverek onları çakıl taşına, çakıl taşlarını da kuma çevirir. Sonunda deniz yaşamının bir parçasını oluşturacak büyük mağaralar ortaya çıkar. Dünyadaki mağaraların çoğunun oluşmasının nedeni sudur. Erozyon sonucu oluşan deniz mağarasına sık rastlanmaz. Kıyılardaki mağaraların çoğu suyun çarpması sonucu kireç taşının oyulmasıyla meydana gelir.
Böyle bir görüntüye sahip olan toprak parçalarının altında genellikle mağaralar vardır. Bu bir karst topografyasıdır. Yüzyıllar içinde altındaki kireç taşı aşınıp gitmiştir. Kayalık bir arazide bulunan ve içindeki suyun sızmasıyla kuruyan çukur, yer altındaki büyük bir mağaranın tavanının kısmen çökmesi sonucu oluşur. Burada akan bir su yoktur, suyun büyük kısmı sızarak toprağa karışmıştır. Karst bölgelerinde zamanla yok olmuş birçok toprak altı su haznesi vardır. Bu mağara ağızları eskiden buralarda akarsu olduğunun bir işaretidir.
Bir zamanlar bu tünelden bir nehir akmıştır. Nehir yağmur damlalarından oluşmuştur. Yağmur damlaları düşerken havadaki karbondioksidi emip karbonik asit oluşumuna neden olur. Bu asit kireç taşını eritir ve ortaya bir mağara çıkar. Nehrin kuruması ise geriye ölü bir mağara bırakır. Bunun aksine yaşayan mağaralarda hala su vardır ve mağarayı oyup şekillendirmeye, dekore etmeye devam eder. Bu gördüklerimiz sarkıt ve dikikler denilen madensel oluşumlardır. Bunları oluşturan süreç mağaraların oluşumuna neden olanla aynıdır. Su sızıp damlarken erimiş kireç taşını da beraberinde akıtır.
Fakat su tavandan damlamadan kısa bir süre önce buharlaşırsa, beraberinde taşıdığı kireç taşının ufak bir parçacığı burada kalır ve zamanla bir sarkıt oluşur. Yere damlayan suda da benzeri bir buharlaşma olur. Bu sefer de burada bir dikit oluşmaya başlar.
Eğer yeterince su, yeterince zaman aynı işlevi devam ettirirse zamanla sarkıt ve dikit birleşerek bir sütun meydana getirir. Zamanla. Bu zaman ne kadardır?
Yapılan hesaplamalara göre bir dikitin iki santimden biraz fazla uzaması için yüz yıllık bir süreye ihtiyaç vardır. Buna göre doğanın böyle bir mağarayı ve bu muhteşem dekoru oluşturmak için kaç milyon yıl geçmesi gerektiğini bir düşünsenize. Zaman ve su, su ve zaman. İkisi bir arada muhteşem biçimler, muazzam sütunlar, donmuş taştan nehirler, hassas ve çabuk kırılır heykelcikler oluşturuyor.
Burada gördüğünüz muhteşem şekil, som taştan oluşmuş bir şeffaf kelebek. Bu şeklin bir eşi daha dünyanın hiçbir mağarasında yoktur. Mağaraların oluşması ve tarih öncesi insanların sanat harikaları hepimizi bir ölçüde hayrete düşürür.
Mağaraların en çekici ve ürkütücü yönlerinden biri de gündüzleri uyuyup geceleri avlanan yarasalardır. Şimdi göreceğiniz sahne belki de dünyanın en ilginç görüntülerinden biridir. New Mexico'daki Carlsbad mağarasının ağzından bir gecede milyonlarca yarasa çıkar. Bu mağaranın ağzından bir dakikada çıkan yarasanın sayısı on binlerle ifade edilir. Yarasalar bütün gece toprağa ayakları değmeden uçar, avlanır, beslenir ve sabah olunca yuvalarına dönerler.
Uçabilen tek memeli hayvan cinsi yarasadır. Yarattıkları bütün ürküntüye rağmen insanlığa büyük yararları vardır. Yüz bin yarasalık bir sürünün her gece yediği böceğin toplamı bir buçuk ton kadardır. Yarasalardan olan korkumuzun asıl sebebi vampirlerle ilgili kısmen mitolojik öykülere dayanır.
Question I've been asked many, many times is, uh, are bats, and do they
Gerçekten vampir yarasaların olup olmadığı ve bunların insan kanı emip emmedikleri sorusu en çok karşılaştığım sorulardandır.
the answer to both those questions is yes, but they, for some reason, do not use humans very often.
Aslında bu iki sorunun cevabı da evet olmak gerekir.
It happens occasionally, but more commonly.
Ama yarasalar bazı nedenlerle kurbanlarını insanlardan seçmemeye de özen gösterirler.
Uh, mostly domestic animals, like horses and cattle. But the, um, the common Vampire bats are the idea we saw right here.
Genelde musallat oldukları at ve büyükbaşlar gibi ehlileştirilmiş hayvanlardır.
They're not found, at least now, in the United States. It was perhaps but now it's a resident of perhaps central Mexico and on south into Central America, into South America.
Bu gördüğümüz vampir yarasalara rastlamak artık son derece güçtür. Tarih öncesi dönemlerde bunların çok daha fazla olması muhtemeldir. Bu tür yarasalara şu anda sadece Orta ve Güney Amerika'da rastlanabilmektedir.
And it's only one of um, a very large number of species of bats.
Bu da sadece bir tek cins yarasadır.
As a matter of fact, with eight hundred and thirty-seven species, uh, the second largest order of mammals, second only to the rodents.
Yarasalar, memeliler arasında kemirici hayvanlardan sonra gelen en değişik türe sahip ikinci hayvan cinsidir.
The reason that this many bats don't bump into each other as they leave the cave or things around them is because each bat retains a memory of its own particular little ultrasonic speech that it emits, and it can tell its echoes of its own little speech from the echoes of all the bats around it.
On binlerce yarasanın bu kadar yakın ama birbirine çarpıp dokunmadan uçabilmesinin nedeni her birinin kendi çıkardığı ultrasonik sesi çok iyi tanıyor olmasıdır. Kendi seslerinin aksini gayet iyi ve rahat şekilde ayırt edebilirler. Bu ultrasonik ses onların sadece avlarını kolay bulmalarını değil, aynı zamanda en karanlık yerleri bularak orada konaklamalarına da imkan tanır.
Use of ultrasonic sound by bats in their echolocation system uh, not only enables them to find food, it also allows them to occupy areas of absolute darkness. During um, very dry summers, there's a lot of infant mortality in caves like Carlsbad, for example.
Kuru yaz günlerinde yavru yarasa ölümlerinde ciddi bir artış olur. Birçok ölü yavru yere düşer.
Large numbers of baby bats fall from the ceiling.
Bu ise mağarada yaşayan diğer hayvanların ana besin kaynağını oluşturur.
This, of course, provides food for various kinds of cave life, like the domestic beetle larvae, also for cave crickets, various kinds of beetles.
Yüzlerce hayvan türü varlıklarını devam ettirmeyi yarasalara borçludurlar.
All these creatures owe their cave existence to bats, or at least um, things related to the bats.
Mağaralardaki yaşam birçok zıtlıklarla doludur. Bir yanda Carlsbad mağarası gibi yaşam dolu mağaralar, öte yanda New Mexico'da karşılaştığımız çıplak mağaralar vardır. Bu mağaraların oluşmasında suyun bir rolü olmamıştır. Bunlar uzun süreden beri uykuda olan bir yanardağdan oluşmuşlardır. Burası bir zamanlar erimiş lavların aktığı bir yermiş. Dışı soğuyup sertleştikten sonra da içi sıcaklığını ve akarlığını devam ettirmiş. Sıvı cisim zamanla akıp gidince gerisinde boş bir tünel bırakmış ve bir lav mağarası oluşmuş.
Ateşten oluşan bu mağara şimdi yol boyunca buzlarla kaplı. Kış aylarında mağaraya dolan dondurucu soğuk hava mağaranın taşları tarafından iyice emildiği için ilkbaharda erimiş kar ve yağmur suyu mağaraya dolunca içerideki soğuk hava suyu da dondurmakta ve her geçen yıl buzdan oluşan duvarı biraz daha kalınlaşmakta.
Bazı mağaralarda ani sarsıntılar sonucu oluşurlar. Bir depremin sarsıntısı buna neden olabilir. Bu tür mağaralar başlangıçta ufak olabilirler. Ama içine zamanla giren su ve bu suyun eritici etkisi mağarayı genişletip büyütecektir. İçinde gezerken tabana bakarsanız toprağın binlerce, milyonlarca yılda nasıl parçalanıp açıldığını görebilirsiniz.
Teksas'taki Wonder mağarasında yerin yarılması sonucu yerinden kopmuş duran bir kaya parçasını görebilirsiniz. Yeni bir sarsıntıya kadar da orada durmaya devam edecek. Suyun etkisi olmadan oluşan mağaralar arasında en ilginç olanı belki de çöl rüzgarlarının şekillendirdiği kumdan kayaları meydana getirdiği mağaralardır. Tozdan kayaların arasından yükselmiş mağaralardır bunlar. Genellikle sığ ve yüzeyseldirler ve yüz metre kadar bir derinliğe sahiptirler. Ama gene de heybetli görünürler.
Kuzey Arizona'da oldukça ilginç görünümde birçok mağara vardır.
And a numerous caves, and some caves are very favorably situated, and in these caves, they, a number of ancient people built their homes in stone and adobe.
Eski çağ insanlarının birçoğu bu mağaraların içinde taş ve kerpiçten evler inşa etmişlerdir.
And these are called the cliff dwellers, and Canyon de Chelly is one of the better places to see these cliff dwellings, long abandoned.
Uzun yıllar önce terk edilmiş bulunan bu evler, kayalar arasında yapılan oyuk evlerin ilginç örnekleridir. Aslında bu kanyon hakkında bilinmeyen pek çok şey vardır.
As a matter of fact, there isn't many mysteries about Canyon de Chelly.
Gözlemlerden anlaşıldığı kadarıyla buralarda yaşayanlar bu evleri iklim şartlarından ve düşmanlarından korunmak için yapmışlar ve fakat sonradan kendi istekleriyle ve zorlanmadan buraları terk etmişlerdir.
Uh, one thing, they seem to have left these places in spite of the fact that they built them in these caves, for protection from the weather and also protection from their enemies when they left. The evidences are that they simply felt that they could stay and left.
Kalıntılarda bir savaş ve mücadele izine rastlanmamaktadır.
Canyon de Chelly caves show very little evidence of, of warfare.
Eşyalarını alıp kendi arzularıyla gittikleri anlaşılmaktadır.
Some of the uh, caves they modified and put petroglyphs, pictographs on these caves and left their dead just in the crevices of these caves.
Buralarda yaşayan yerlilere mağaralardaki evleri kimlerin yaptığını sorduğumuzda aldığımız cevap Anasaziler, yani kendi dillerinde atalarımız olmaktadır.
When we asked the Navajos uh, who these ancient people were and who built these cliff dwellings in the caves of Canyon de Chelly, they invariably said the Anasazi built them.
Evet, bu mükemmel yerleri ve evleri neden bıraktıkları bilinmiyor. Bunun nedeni oralara gelen Navajo kabilesi olabilir. Belki de bir kuraklık onları buradan çıkmaya zorlamıştır.
Anasazi means the ancient ones in the Navajo tongue. Why they abandoned these marvelous dwellings in Canyon de Chelly is difficult to say.
Çiftçilikle yaşayan bu kişilerin yağmurun varlığına dayanan bir yaşam tarzına sahip oldukları bilinmekte.
The Navajos again may have been the reason drought.
Yağmurun yağmaması, onların ürün alamamasına neden olunca da buralardan uzaklaşmak zorunda kalmış olabilirler.
Farmers, and of course depended on rain. Most of their ceremonies had to do with bringing more rain, and of course if the rain didn't come, then the cliff dwellers' corn didn't grow and they couldn't live in the cliff dwelling.
Kentucky'deki Kristal Mağara'da çok özel bir kişiye ait pek özel bir anıt vardır. Bu mezarda bilinen en büyük mağara kaşifi Floyd Collins yatmaktadır. Bu mezar bir hatıraya saygıdan çok mağaraların ölümcül tehlikeler içeren yapısına unutulmazlık getirmek için burada yapılmış olabilir. Collins bir kayanın düşmesi sonucu toprağın altında kalınca yüzlerce kişi ona ulaşıp onu çöküntünün altından kurtarmaya çalışmış ama bunda başarılı olamamışlardı.
Mağara kazalarında her yıl pek çok kişi hayatını kaybeder. Bunlardan bir kısmının nedeni mağaracılığın temel kuralına uymamaktır. Bu temel kural bir mağaraya hiçbir zaman tek başına girilmemesi gerektiğidir. Olan kazaların diğer nedenleri düşme, yol kaybı, ekipmandaki eksiklikler ya da tırmanma iplerinin bağlandığı kayaların zayıflığı gibi nedenlere dayanır. Hiç kimse deneyimin getirdiği aşırı cesarete karşı sigortalı değildir. Tırmanma, sürünme, suların arasında saatlerce dolaşma insanı neredeyse kıpırdanamayacak kadar dehşetli bir yorgunluğa düşürür.
Ne var ki bütün tehlikelerine rağmen mağaracılar yeni bir yer keşfetme, kimsenin ayak basmadığı yerlerde gezinme heyecanı karşısında bu tehlikeyi göze almaya devam etmektedirler.
Mağaralar insanlar için bir tehlikedir ama doğrusu insanlar da mağaralar için bir tehlike oluşturur. Ufak bir dikkatsizlik, milyonlarca yılda şekillenmiş bir takım doğa harikalarının kırılıp yıkılmasına, bir anda yok olmasına neden olabilir. Bu tehlikelerin başında insanların toprağın altına verdiği kanalizasyon ve pis su yolları da gelir. Bunlar uzun mesafeler kat ederek zayıf bir noktadan bir mağaranın içine çıkabilirler. Bu ise oldukça ender rastlanan bir takım canlıların bir daha görünmemek üzere yok olup gitmelerine neden olur.
Dünyada sayısız mağara vardır. Bunlardan yararlanmak, içinde güzel ve ilginç dakikalar yaşamak, onları korumakla mümkündür. Mağaranın ekolojik dengesinin son derece hassas olduğu da unutulmamalıdır.
Ne kadar dayanıklı, güçlü ve bozulmaz görünürse görünsün, insanların toprağın üzerine verdiği zararı mağaralara da verebileceği unutulmamalıdır.
Mağara kaşiflerinin temel bir ilkesi vardır. Fotoğraftan başka bir şey çekme, ayak izinden başka bir şey bırakma, zamandan başka bir şey öldürme.